Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abimle birlikte Roblox'un içinde ne oynuyoruz abi?
Saklambaç.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hadi geçelim.
Geçelim.
Çok hızlı konuştum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim de.
Çok hızlı konuştum.
<laughs> Niye hızlı konuşuyorsun? Çünkü başlayacak şimdi. Ebelenmeyelim diye de. Arkadaşlar ebenin ismine bakın.
See you.
<laughs> İyi çıkarsa U'lar da Ü yapsa var ya. Sü.
Çocuk. Neyse.
<laughs> Hadi hadi. Başladı başladı bebe. Ebelenme yine. İnşallah ben ebe olurum ya. İnşallah ben ebe olurum. Amin. İnşallah ben ebe olurum. Kim seçildi? Ay neresi seçildi yani?
Çok kötü yer geldi. Abi gıcık oluyorum bu yere ya.
T. Bro. Ne oldu lan? Lan ekran gitti. Ha. Aa, Mehmet oluyor nasıl oldu? Ben mi oldum? Aha. Gamer. Gamer oyunda. Şey mor kulaklı biri oldu. Kulak mı? Kulaklık takmış galiba. Kulaklık takmış. Abi ne oluyor ya? Bu ekranı. Bugün bir şey oluyor ama ekran. Neyse. Hadi be 2 saattir. Ya bu paraları ben alacaktım ya. Aha 1 lira buldum. Hangisine? Abi bana bırak Mehmet azıcık ya.
Abi sen yana git.
Ne yana git.
Diyeceğim biri geldi.
Hepsini aldılar zaten.
Abi sen 3 tane bırakacağım. Şurada sen 3 tane bıraktım.
Geliyorum. Orada mı?
Evet burada.
Tamam Mehmet gördüm. Buradan zıplayabilir miyim acaba? Buradan atlayamam mı? Nereden biliyorsun? Öf. 2 saat gidiyor. 2 saat. 2 saat. Böyle internetim ben. Ben gidene kadar var ya. Aldı ki değil mi? Aldı değil mi?
Yanlışlıkla bir tane aldım.
Benim 2 saat gidiyor. Nerede o? Burada mı?
Abi nereye gidiyorsun sen?
Ben ne bileyim senin yanına geliyorum ama nerede olduğunu bilsen.
Abi şurası.
Ya söylesene.
Al çocuk geldi aldı bile.
Orada atladım ama atlamaz atlamaz dedin. Al işte.
Abi burada kocaman yer var.
2 dakika buradan böyle atlayacaktım sen yok.
Lan aşağı attı beni.
Yok. 1 lira, 1 lira.
Ah be ya.
1 liracıklarım var. 1 lira. 1 liram var. 1 liram, 1 liram. Ya 1 liram var. 1 liram, 1 liram ya. Niye ağlıyorum ben 1 liram var? Ne güzel almışım işte. Ben bir yere saklanamadım gitti. Bir yere saklanamadım gitti. Neredesin Mehmet sen? Mehmet. Neredesin?
Ben ebelendim.
Nasıl ben? Ulan şuna girip eve izleyeceğim. Azıcık da gideyim.
Ebelendim.
Ya böyle bir şey yok. Böyle kasıyor kasıyor. Hiçbir şey yapamıyor zaten arkadaşlar. Kasıyor, hiçbir şey yapamıyor. Oh. Niye böyle ki? Bir oğlum iki kişi var yanında lan. Galiba arkadaşları. Evet arkadaşlar. Onların arkadaşlar. Hileci. Mehmet sen niye konuşmuyorsun hiç?
Üzüntüden ebelendim çünkü.
Ya Allah'ım ya. Arkadaşlar ben hep olunca vereceğim. İntikamımı alacağım önceki videodaki gibi.
Abi duymuyorum sanki ya.
Arkadaşlar söylemeyin.
Dibin birisi daha bir.
İyi iyi. Oho, daha 50 saniyemiz var. Yok yani. Yuh. Yuh yuh. Ay oğlum arkanda bir kişi vardı lan. Anca gel bize ebele, arkadaşlarına ebeleme. Çok iyiymiş. Hileci. Ya Allah'ım. Kaç kişi kalmış? 4 kişi kalmış. 3 tane arkadaşı saysan bir kişi var. Bir kişi daha ebelerse kazanamayacak. Çünkü 3 kişi kalacak. Ama arkadaşlarını da ebelerse olur. Kazanır.
Bir kişiyi hiç bulamaz.
Arkadaşlar bu saklambaç oyunu da saklambaç oyunu değil. Öyle diyorlar, saklambaç oyunu değil. Ebelenmeç oyunu. Mesela birini gördün mü? Gidip ebelemen lazım. Gidip ona dokunmak. Çok saçma ya. Ama güzel oyun. Ne oldu, kime ebe seçiliyor? Ha, daha şeyi seç. İnşallah. Bilirdi, bilirdi, bilirdi. Neresi geldi?
Hey gel buraya. Dur. Dur.
Evet evet burası gelsin. Neresi geldi?
Dur.
Oley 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 oley.
Allah'ım inşallah ben ebe olurum. Ya Rabbim amin.
Ya arkadaşlar ne olur ben ebe olayım.
Arkadaşlar Mehmet Emin duası.
Oh.
Bunu abinize söylerseniz ya da kardeşinize söylersiniz siz ebe olmazsınız.
<laughs> Ne oldu Mehmet? Ya o kadar 250 lira verdim şu hızlı koşmak için. Bir ebe olmadım gitti yani. Boşa aldım değil mi ben bunu?
Bana bak.
Hadi.
Oğlum.
Ya yanlış tuşa basıyorum. Ben de diyorum niye gitmiyor? Dur gıcıklık olsun. Ha.
Abi gel gel.
Gıcıklık olsun diye yaptım.
Abi.
Geliyorum geliyorum bekle. Neredesin?
Gel. Aşağı atla.
Paralar almaya bas.
Gel buraya.
Ya paraları ben alacağım. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Ne oldu lan, korna sesi geldi. Vay. Ha, şu delikte de hiç güzel.
Valla en iyi yer benim.
Dur lan.
Ananı bacım.
Ne diyor lan? Şurada gizli geçit duvarlarının içine girme belki vardır diyecektim ama yokmuş.
Evet kıpırdamıyor. Ay pardon daha dolmuş.
Bir şey olmaz Mehmet, kıpırdamasın çünkü ben ebeledim. Ebelendim.
Ne?
Ben ebelendim.
Yemin et.
<laughs> Yemin etmeyeyim çünkü ebelendim. Bak ebe arkamda şu an.
Çünkü seni yok. Evet. <laughs> Deli be.
Ne oldu lan, ebelendi mi?
Hayır. Yo.
Ebeledi mi?
Yo ben de
Ben paranın peşinde koşmuyorum ama ben ebelendim.
evet.
Ama bana ne ya, bana ne ya, hep buluyor bunlar ya.
Çünkü saklanmadığın işi.
Ya niye saklamaya gidiyordum ben de? Allah Allah.
Paranın peşindesin hala.
Hem parayı almak için hem de şu televizyonun arkasında saklanacaktım. Orada hiç kimse bulur mu yani? Öbür ebelerdi.
Çok güzel yerdeyim.
Bu ebe de kafa yemiş galiba. Bir kişi arkası. Herkesin arkadaşı o. Of. Şimdi 2 dakika bekleyeceğiz, 2 dakika. Nasıl yapacaksak.
Bir dakika bekle. Ay. İzleyelim bari. 2 liram var. 2, 2,5 dakika. 2,5. Adı Retan 2019. 2019'da doğmuş. O yüzden 2019'da mı? Yok lan, 2019'da doğsa 1, 2, 3 yaşında olur. O yüzden de daha Roblox'u nereden bilecek? Daha okuma yazmayı bilmeyen çocuk. Yok o zaman 2019'da yüklemiş olabilir. O da olabilir. Doğru. Dolan 2019'da bu oyun var mıydı Mehmet? Var mıydı?
Roblox var.
Yok lan, var mıydı?
Var.
Hatırlamıyorum ki. Çıktığı tarih ne zamandı ki? Hatırlamıyorum ya.
2021. <laughs>
Ya Allah'ım ya. <laughs> 2021 mi?
Evet.
Yok yani bir yıl önce. Yok lan, 2021 hayatta olamaz. Acaba ne için 2019 yapmış? Belki okuldaki sınıf numarası budur. Benim 2230. 2230. <laughs> Belki bunun da 2019'dur. Şansa bak, tabii 2019. 2019 olsa, 19'da da olsa 20, 21, 22.
Hayır ya.
3 yaşında olur. Yani benden 10 yaş küçük. Ben 13 yaşındayım. 10 yaş küçük benden.
Ben 9'a gireceğim.
Ben 14'e gireceğim. Hayır.
9 yaşındayım.
14 yaş.
9 yaşındayım.
14.
Aslında 8,5 yaşındayım, 9'a gireceğim.
Evet, daha girmedi. 9, 7, 10 ay falan var. Ne var ya?
Arkadaşlar beni izlesene, çok güzel yerdeyim.
Sen ebelenmedin mi?
Yo.
Lan ben seni ebelendim biliyordum ya. Ya ben de gidip ebe izliyorum. Dur lan, dur dur.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye.
Ya bastım ne olmuş? Bastım ne olmuş?
Selam. Arkadaşlar buradayım ben.
Dur şimdi bak. Nasıl?
Abi ne?
Ebeyi söyleme yöntemi. Aa doğru, bu oyunda mesaj atmak yoktu. Keşke olsa. Ebeyi söylerdim Mehmet yerine. <laughs> Çok iyi fikir. Hadi bay yaparak bay de. Bir de yine kafana düşüyormuş. Arkadaşlar video... Lan ebe dibinde. Arkadaşlar video dışında Mehmet oynuyordu kendine öylesine. Sonra bir baktı koltuğun üstüne girdi. Yani koltuğun üstünde <laughs> bir baktı
Kafama yağmur yağar gibi ebe yağdı.
<laughs> kafasına ebe düştü. <laughs> Şansa yani. Nasıl olduysa kafasına ebe düştü çocuğun.
Abi bütün ebeler benim buluyor ya. Ne güzel yer bulmuştum. Abi
Bütün ebeler. Kim oldu? Benim oldu.
Sen oluyordun, sen oluyordun.
Oğlum ben değildim ki. Kim oldu? Ben de Gamero
Oldu.
oyun ne biçim isim okuyamıyorum ben. Lan yine mi bu oldu?
He.
Ya oğlum şansa bak, çocuğun şansına bak. İki kez ebe oldu. Dur lan. Bu sefer ebelenmeyeceğim. Hadi.
Ne oldu lan?
Oğlum da. <laughs> Ne oldu oğlum?
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs>
Kasıldım. <laughs>
Kalp krizi geçirdi. <laughs> Arkadaşlar Mehmet burada kalp krizi geçirdi. Kusura bakmayın.
Kalp kalp. Kalp kalp. Oğlum ne oldu lan, daha demin katıldım mı ben?
Tövbe estağfurullah. Kuzey yıldızı gibi. Bu sefer gibi. <laughs> Daha şey yapmadım. Allah Allah. Aa arkadaşlar bakın. Koltuğun içinde gizli geçit var. Yok lan gizli geçit değil. Yani bununla uğraşacağıma gidip saklansam daha iyi.
Nereye?
Ne bileyim ranzaya gidiyorum ben. Hadi ben 10 saniyede ranzaya çıkarsam adam.
Ben çıkarım.
Ben böyle kasmazsam. Ne oldu lan? Lan oğlum havada yürüyorum, şansa bak. Oğlum ne kadar şanslı. Ne kadar şanslı. Şimdi bir saniye sonra ebeleneceğim, iyi izleyin. Bak 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Bak ne dedim ben?
Ebelendin mi?
Evet. Ya hep beni buluyor bunlar. Ya arkadaşlar valla ağlayacağım ya. Ya hep beni buluyor bunlar. Ben sana ne dedim, bir saniye sonra ebeleneceğim diye.
Abi ışınlanmayacaksın değil mi?
Işınlarsa bittiyse.
Oh.
Lan ışınlarsa bak. Yapamam ya. Ya Allah. Ben sana ne dedim? Bir saniye sonra ebeleneceğim dedim mi?
Dedim.
Dedim tamam.
Dedim.
Allah Allah. Bak ebelendim. Oğlum ben biliyorum ben.
Aferin. Aferin.
Ben biliyorum. Oha. 8 kişi kaldı. Ebelendim mi?
Yanlış söyledim.
7 kişi. Ebelendim mi? Dur lan. Ben senin yerini söyleyeceğim şimdi. Nasıl söyleyeyim? Sen neredesin? Burası neresi oğlum? Dur şuradan bir. <laughs> Ebe nasıl görmedi? Aa ebe. <laughs> Ne oldu? Hadi ben de dalga geçiyordum. Ne oldu? Hadi bakayım. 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 Ne oldu? Bir de bulamaz diyordum. Nerede ne oldu?
Ebe araba gibi çarptı bana.
Ama bilgisayar gel lan PUBG oynuyor. Boyum çıkarsa PUBG oynayalım. Heh.
Bu mod çıkarsa PUBG oynayalım. Tamam mı?
Tamam arkadaşlar.
Gerçek değil, tamam mı?
Ay.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Ya ne oluyor benim efsane oyun?
Arkadaşlar
Ben arkadaşı galiba ebelemiyor. Arkadaşlar bakın ebelemiyor.
Arkadaşlar tekrar söylüyorum.
Lan bilgisayar yiyorsun.
Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hadi be. Daha bir dakika var. Ben olsaydım var ya. 5 tanesini de ebeledim. Ebelerdim bir dakikada. Ne yapıyorsun lan? Sıvı.
Su içiyorum.
Sıvı da ne biçim sıvı. Ya oğlum çabuk git çabuk.
Çok kötü ses çıkarayım.
Ya yapma yapma yapma. Yapma. Hadi be. Bir dakika. Şöyle şöyle. Hadi bakalım.
Kaç liram var?
Kaç.
2. Benim 127.
Bunda bir şeyler alsana.
Alamıyorum ki.
Nasıl alamıyorum evet. Bunda bir şeyler alsana.
Hiçbir şey alamıyorum ki abi ya.
<laughs> Nasıl alamıyorum?
Kurbanın olayım, hiçbir şey alamıyorum.
<laughs> Nasıl ya?
Vallahi alamıyorum.
Ya oğlum şey alabiliyorsun ya.
Ne?
Bak mis de şuradan mis. Mis. Mis.
Abi hiçbir şey yok.
Mis. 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 Okuyamadım. Çek. Bak bundan alabiliyorsun. 50 lira. Ha o.
UC lan. Ne UC'si?
Ne UC'si, PUBG mi oğlum bu? <laughs> Oğlum bu PUBG mi?
Ebe kasıldı.
Galiba şey Roblox.
Heh, Robux.
PUBG. Evet arkadaşlar.
Robux.
Kaç yıllık Roblox PUBG'ye dönüştü. <laughs> Mehmet'in sayesinde.
<laughs>
Ya oğlum mouse'u bir türlü şuna getiremiyorum. Aa bak 30 lira. Roblox. Neyse boş. Ya Mehmet yapma.
Ne ya? Ne yapıyorum ben? Hakikaten lan.
Ne bakalım neler alabiliyor?
Orası neresi?
Roblox bunlar, Roblox. Pets'e gel, Pets. Pets. Pet. Pets.
Geldim.
Burada her bok. Tövbesi.
Aa bir şey alabiliyorum.
Neyse bu. <laughs> Lan boşver bir şey. Oyun başladı.
Ne?
<laughs> Oyun başladı oyun.
Anam.
Ben de 2 saattir bakıyorum orada. Ne?
Ya ben arkamda bir tane şey dolaşsın.
T. T. A, T. Hadi bilardo gelsin ya. En sevdiğim. Ya da tamirci yeri şah yapma. İstemedim.
Benim artık arkamda bir tane penguen dolaştı.
Penguen.
Penguen aldım.
Penguen.
82 liram oldu.
Aferin. Ne aldın? Lan tamirci mi geldi? Böyle bir şey göremedim. Oğlum ben ebe olayım. Ne olur ya. Ne olur ne olur arkadaşlar ben olmak istedim.
Allah'ım. İnşallah abim olur.
Ben ebe. Kim ebe oldu?
Ya Rahman.
Ben ebe olmak istiyorum ben.
Arkadaşlar böyle dua edersiniz. Abiniz neyse.
Ebe olmaz. <laughs> Ata TR. Ata TR. Ata TR. Ata TR.
Ataterre.
Ata TR.
Ya kasıldı.
Kasıldı mı? Kim kasıldı?
Evet.
Tövbe estağfurullah. Ne diyor ne diyor?
Hayır zıplamada kendi kal.
Oha hızlı koşanlar almış bu.
Diyor değil ki.
Mışlık.
Mıştık.
<laughs> Ah, çekmecenin içine atlasaydım ya. Ne kadar malım ya.
Paralara gel.
Ya Mehmet bana da bırak ya. Bana da bırak.
İki bıraktım. Birisi gelirse,
2 mi? Tamam. Küstüm. 2-1.
birisi gelirse diğeri kalacak.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.
Sağdan <laughs> çıkan yuvarlaktan kanalımıza abone olup şu soldan da videolara ulaşabilirsiniz. Bay bay, görüşürüz.
Burada.